Onları da getir. Ben hepinize yeterim. İşte maskülenite böyle bir şey. Sadettin Saran, Fenerbahçe Spor Kulübü Başkanı. Gerçek bir maskülen ve gerçek bir fantastik. Ela Rümeysa Cebeci'ye gönderdiği mesajları hepimiz okuduk. Bak, o mesajlar maskülenite için ders niteliği taşır. Ders niteliği. Sadettin Başkan, Ela Rümeysa Cebeci'ye öyle güzel dudaklım, kiraz dudaklım, bal yanaklım, güzel ellim, işte güzel gözlüm, bunları geçeceksiniz. Bunlar Selvi Boylum, Al Yazmalım filmindeki dönemde kaldı. Kadın Dirty Talk ister ve Sadettin Başkan Dirty Talk'un hakkını fazlasıyla veriyor. Ne diyor Ela Rümeysa Cebeci'ye? Güzelim.